Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar şimdi Sprout geldi. Yani çok bağlıyım. Ee, şuradan geldi. Şuradaki elli beşteki mega kutudan geldi. Çok şanslıyım. Bugün Sprout'la kasacağım arkadaşlar. Ya her karakter üst üste geliyor ya. Hangi biriyle kasacağımı bilmiyorum. Uy gebersin ha. O öldü. Ha, Colt. Çok düşük vuruyorum. Çünkü tek bir rütbe. Ay. Çok iyi de oynayamıyorum ya. Ama Sprout bug'ını biliyorum, kaleye sıkıştığını. Onu biliyorum. Ee, aha gol. yedi bin yüz yetmiş yedi. Tamam, iki sıfır arkadaşlar, bu maç çok kolay bitti galiba. Piper ne yapıyor? Öldü. Oo, Piper'a bak. Ay atamadım ama. yedi yüz yetmiş yedi attı. Ay yedi bin. Ya boş ver işte. Ne biçim isim ya. Ya bir de tek hesaplaşma gireyim. Aslında savaş topunda iyi ama ben yine de deneyeceğim. Ya bakış açısı bir de ya. İyi olmayabilir. Abi Sprout, aa Sprout zannettim. Orti taktiği. Arkadaşlar orti taktiği ama bu bir işi biliyor bu. Geber. Öldü. Niye savaş topunda kasmıyordu? Şimdi kasıyor. Ha, kasmıyor. Ya, vuramadım yok artık ya. Onu bulut alır. dört oldum. Ama onu almayayım bence. Öl, ölürüm çünkü benim canım az. El Primo olsaydı alırdım. Şurada birisi olabilir. Şurada yok. Of of. Alamadı vallahi. Aa hiç kim? Aa ben aldım.
Vallahi öldürdüm. Uf, tuttu vallahi. Vallahi rastgele sıktım. Şuradadır. Yok, burada değilmiş. Canımı fullleyeyim de. Ben can fulllemeden yap duramıyorum yani. Şurada olabilir. Burada pusuyor olabilir. Aha orada vallahi. Boom. Birincilik. Sprout çok gıcık bir karakter aslında ama yani rakip takımı da gıcık eden bir karakter. Ve ben de ne oynasam ya boss savaşında iyi mi? Neyse bir deneyelim boss savaşında. Her etkinlikte deneyeceğim. Bir tek ödül avı ve elmas kapmacada denemeyeceğim. Onları da hiç sevmiyorum zaten. O etkinlikleri sevmiyorum. Soygun falan olsa denerdim. Aslında iyi, iyi midir bilmiyorum ama Sprout bug'ını yapabiliriz. Keşke yanımda birisi olsaydı. Söylerdim ona Sprout bug'ını nasıl olduğunu. El Primo bug'ı var bunda, Sprout bug'ı da var. Aa, Sprout'un kuşatmada da bir bug'ı var. Ben de yaparım onu işte. Sprout'un bayağı bir bug'ı var ya. Savaş topunda da var. Savaş topunda herkes biliyor herhalde. Ha, ne yapıyor Berat mı? Berat Ali herhalde. Öldü. Aa, ikisi de mi öldü? Yok. Bir doğdu. Arkadaşlar robot kalkanlıyken size vurmuyor yani. Kalkanınız varken sabaha kadar vurabilirsiniz robota. Ya ben bir vuramıyorum. Bana bir, bir yıl karakter çıkmaz arkadaşlar herhalde. Üst üste çıkmasaydı belki çıkardı. Ama işte dün çıktı daha. Dün sabah Nani'yi aldım. Pam geldi dün sabah. Frank'ı önceden çıkardım. Bir hafta önce. Aa, öldüm. Hayır. Ne yapıyor ya? Kalkanı bassa sanki tek yemeyecek. Ben bir de El Primo'nun bug'ını denemek istiyorum.
Boss savaş. El Primo bug'ını yapabilirim inşallah. Yani şey gelir. Ha tamam, bu harita iyi. Primo bug'ını yapacağım. Yani robotu getirebilirsin. Robot gel gel gel. Gel robot. Gel robot gelsene. Bana gel. Ya bana gelsene. Dur bir, olacak mı? İkisi birden öldü. Yapamadım ya. Olmadı Primo bug'ı yapamadım, orada olmuyormuş. Daha büyük olması lazım. Bak arkadaşlar, şurada bir tane şey var, oraya gidebilirim. Ama bunların rahat bırakması lazım. Gel gel robot. Gel beni takip et. Beni takip et, tamam mı? Beni takip et. Aa, robot gelsene. Şu bir git ya, bir git. Ya robotu <laughs> bana getirin ya. Robot gelsene. Yapamadım. Yapamıyorum ya. Çok zor ya. Bunun için yanında bir takım arkadaşı olması lazım. Çünkü onun komutlarını dinlemen lazım. Herhalde. Ona sonra da getirir oraya. Hacker ne yapıyor? Hacker ne yapıyorsun? Ya ben ölmem ki arkadaşlar. Benim çok canım var. Bir dakika, Primo bug'ını yapabilir miyim? Şu üçünü birden kessek var ya, ne güzel olur. Uf uf uf, çok hızlı bu. Robot çok hızlı. Uf. Aa. Öldüm, nasıl öldüm? Bak kaç kaç. Tek atar robot sana. Öldü ya. Noob. Yani başarısız oldum. Primo bug'ını. Bir de bir atlatmak istiyorum şunu. Aa, Dynamike arkadaşlar hala aksesuarı çık ay yıldız gücü çıkmadı. Sandy'nin de hala aksesuarı çıkmadı. Yani nasıl karakter çıkıyor bilmiyorum. Hadi girdim Rico'yla.
Arkadaşlar Rico'nun özelliği böyle duvarlardan atabiliyorsunuz. Mesela dur ayarlasam. Yok, ayarlayamadan robot geldi. Mesela şuradan atabiliyorsunuz. Yok, atamıyorsunuz. Ya boşver, robotu keseyim işte. Duvarların arkasından geçerek robotu arkadan arkadan vurabiliyorsunuz böyle mesela. Aa, yapamadım mesela. Buraya vuruyorsa siz geçip bu şu vuruyorsunuz. Ya duvar arkası vuruyorsunuz işte. Rico'nun çok gıcık bir özelliği var, o da ultisi. Ultisi çok kötü yani. Ultisini atınca çok gıcık oluyor. Ben hiç sevmiyorum böyle. Rakip takımdan Rico ulti atıyor. Of. Şu duvardan sektirerek yapınca Rico'nun iki kere üst üste vuruyorsun ya. Çok iyi. Gidin be. Sen de bir git. Hayır ya, tarete gelme. Tamam gel şimdi. Ay, çok kötü attım ultiyi. Tamam kasarım o zaman ulti. Aa! Geber. Vurma arkadan. Öldürdüm onu da. Ay, yapacağım şeyi yapamadım. Ama oldu, sekiz yüz sekiz yüz vurdu bazı mermiler. Aa. Oy. Ha, vuramadım. Oh yeah. Öldüm. Aha. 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 Uy. Kaçtım be. Aha öldüm. Aa, ölmedim.
Uy, çok güzel attım yalnız ultiyi. sekiz bit de öldü. Ben ölmeyeyim. Öldürdüm valla. Ha, sekiz bit ölmemiş. Nasıl kurtuldu oradan ya? Ha, öldü şimdi. Ben zaten öleceğini biliyordum. Çok yavaş çünkü. Bir de robot öfkelenince daha hızlı koşuyor. Ay. Öldüm ya. sekiz bit de öldü kesin orada. Saldı robotu. Vallahi aldık, çok güzel. Hayır, hayır. Hayır. Oh. Çok iyi değil, iyi değil. Tamam, iyi şimdi. Keşke şurada kullansaydım. Neyse, boş. Aa! Geçemedim duvarın yanına ya. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Aa, bir dakika. Şey gelmiş, dükkana gelmiş. Yani gizemli savaşçı gelmiş. Benim elmasım yok ki. İnşaatçı Zeki falan geliyor. Kötü altın Gizemli savaşçıyı alacağım. <coughs> Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.